Yalnız Sular kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere Trendyol'dan 100 TL nasıl kazanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle sizin Trendyol'a girmeniz lazım. Trendyol'da üyelik yapmanız lazım. Yani kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi en altta tam orta kısımda şu anda daire içine aldığım favorilerim kısım var. Arkadaşlar burada koleksiyon oluşturup da kazanacağız biz bunu. Bu koleksiyonu nasıl oluşturacağız onu göstereyim ben size. Mesela arkadaşlar sepetinize böyle bir şeyler ekliyorsunuz. Mesela ayakkabı ekleyin. Full ayakkabı mesela örnek olarak. Bu favorileri ekledikten sonra mesela kaç tane? En az 10 tane yapıyorsunuz. Yani en az 10 tane favorileri ekleyeceksiniz ayakkabı. Ekledikten sonra sağ üstte koleksiyonlarıma girdikten sonra buradan görmüş olduğunuz gibi sağ üstte artı butonu var. Oraya basıyorsunuz. Buradan size koleksiyon ismi giriniz diyor. Buraya ayakkabı mesela, yani örnek siz isterseniz kıyafet de yapabilirsiniz. Elektronik falan da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Ardından buradan koleksiyon oluştura tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi buradan ayakkabıları seçiyorsunuz böyle. Ardından buradan zaten sağ üstte ekle var. Ben eklemeyeceğim çünkü yaptım, buradan kapatıyorum ben. Şunu da sileyim şöyle. Ben yaptığımın üzerinden göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi koleksiyonumuz oluştu. Buradan paylaş var. Bu paylaşı kopyala diyorsunuz. Bunu arkadaşlar 25 kişiye, yani 25 kişi kaydedecek. Bunu Facebook gruplarına, YouTube, hatta benim videomun altına link atarsanız hani karşılıklı kaydedebiliriz. Yani 25-25 bu şekilde hızlıca yapabiliriz. Herkes yoruma linkleri atarsa çok sevinirim. Sonrasında arkadaşlar bu hesaptan 25 TL kazandık. 25 kaydetmeye 25 TL. Ardından evdekilerim, mesela evde 3 kişi var. Evdekilerden de Trendyol'u indirip aynı şekilde kayıt olup bu şekilde yapıyorsunuz. Telefonlar farklı olmalı. Aynı telefondan iki hesap açmayın. Yani farklı telefonlardan yapmanız lazım. Bu şekilde 4 hesap yapıp 100 TL'ye alacağız. Anlatacaklarım bu kadardı. Linkleri yoruma atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.